Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle uyarayım, başlıkta olduğu gibi bu bir eleştiri. Yani tırnak içinde dark eleştiridir. Yani ağrınıza gidebilecek sözler bulundurmaktadır ve bunları komik bir hale getirip sizin önünüze sundum. Kendinizle barışık değilseniz lütfen bu videodan çıkabilirsiniz. Bay bay. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım?
Kasino videosu çekiyoruz.
Kasino falan.
Beyler selam, geri döndüm. Aklımda deli projeler var. Ne yapacaksın? Yeni kasino oyunu ve intrik yapıp para kaldıracağım. Ben de köpeklerime kasino oynatırım. Para alıp intilik yaparım yani. Ben de canlı yayında kasino oynatacağım. Çok iyi. Host yaptım, 20 BGL katladım. Beyler yeni kasino team'i açacağım. Selam beyler, ben inti olacaktım ama videolarda kasino oynamayıp hesabımı banlatmayacağım. Reklam yapıp parayı cukkalayacağım. Takipçilere de oynayın diyeceğim. Bu neden girip çıktı? Neyse, kimler kasino oynamak ister? Evet beyler, videoda bulunup şu an videoyu izleyenler varsa, cesaretiniz varsa yorumlar kısmında bizimle beraber tartışırsınız ne eksik ne fazla. Bunu görmek istiyorum. Hepinize bay bay, iyi günler. Arkadaşlar bu videoda olan kişilerin hiçbiriyle sorunum yoktur. Lütfen başka bir yerlere götürmeyin lafı, bay bay.